Yani siz burada olmaktan, bu danışmanlık hizmetini almaktan mutlu musunuz?
Evet, iyi ki ne geldim. Hani Ahmet Bey gerçekten hakkını vererek yani yapıyorsunuz. Tüm ekibinizden Allah razı olsun.
Özellikle yayına bağlanmak istedim. Çünkü muhteşem bir şeye imza attınız. 11 tane ilaç, elhamdülillah şükürler olsun Allah'ımıza ki sizin de sayesinde Allah muvaffak etsin sizleri de hepsinden kurtulmuş.
Çok teşekkür ederim. İyi ki yapmışsınız. Allah razı olsun bu programı.
Emeği geçen herkesten, başta siz olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim ebeden razı olsun.
Allah sizden ebeden daimen razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin.
İnşallah bütün şifa bekleyen herkese siz de bir önderlik yapmış olursunuz inşallah.
Bir mucizeye tanık oldum yani işin açıkçası. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Allah razı olsun her zaman.
Ben tüm grup için toplu olarak helallik istiyorum sizden. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun bütün gruba da, bütün dinleyicilere de, bütün uygulayanlara da hakkımı helaldir.